Akşamki sürpriz doğum günü partime hepiniz geliyorsunuz değil mi?
Ya ama olmaz ki böyle. Biz senden gizli bir şey yapamayacak mıyız bu şehirde?
<laughs> Bana sürpriz yapmak için pek doğru bir mekan seçmemişsin. Güzelim, orada kuş uçsa benim haberim olur, bunu bilmiyor musun?
Of amca, ne güzel her şeyi ayarlamıştım ben.
Üzülme. Dışarıda kalabalık içinde bir doğum günü istemiyorum. Doğum günümü evde kutlayayım dedim. Sadece sevdiklerim olsun yanımda.
E süpermiş. Ama ben yine de kalabalık bol hediyeli doğum günlerini tercih ederim.
<laughs> İyi, sana öyle yaparız o zaman. Ben bu sene sadelikten yanayım. Melisa, Cennet'i de davet etmek istiyorum doğum günüme.
Onun ne işi var doğum gününde?
Şey, Nilgün teyzeciğim, amcam Cennet'ten hoşlanıyor da.
Ya Melisa lütfen, daha ortada bir şey yok.
Yapma Orhan. Senin gibi kaliteli birinin ne işi var cennet gibi kenar mahalle kızıyla?
Sen Cennet'i hiç tanıyor musun? Tanımıyorsun. Tanımadığın biri hakkında nasıl böyle konuşuyorsun? Cennet gayet başarılı, düzgün bir kız.
Selim'e katılıyorum Nilgün. Cennet benim için çok kıymetli biri. Senden ricam lütfen onun hakkında annemin yanında da böyle konuşmaman. Çünkü ya malum annemin kaynanalık damarı tutarsa üçüncü Dünya Savaşı çıkarır.